Sizlerle paylaşacağız. Kulübümüzün El Ahli ve kendisiyle prensipte kiralık olarak anlaşmaya vardığı Maximin birazdan burada olacak. Ee, buradaki akabindeki süreçte de tabii öncelikle sağlık kontrolünden geçecek ve ardından da yüzde transfer görüşmelerinin son aşaması gerçekleşecek. Birazdan da Maximin burada olacak. Hemen alandan havalimanının giriş noktasına doğru gelecek. Az önce Allan Saint-Maximin uçağa iniş yaptı. Bizler de canlı olarak gelişin bu sürecini sizlerle paylaşacağız. Değerli izleyenler, aynı zamanda Maximin bizlerle bir araya gelene kadar biraz Fenerbahçe Futbol A takımımızın sürecinden bahsetmek istiyorum değerli izleyenler. Fenerbahçe Futbol A takımımız bildiğiniz gibi yirmi dört Haziran'da başlangıç itibariyle Topuk Yaylası tesislerimizde çalışmalarına başlamıştı. Serkan Acar Resort and Spor Topuk Yaylası tesislerinde yirmi dört ve yirmi dokuz Haziran tarihleri arasında bir kamp süreci yaşadı. Teknik direktörümüz Jose Mourinho yönetiminde yapılan çalışmaların sonunda, ilk kampın sonunda bir hazırlık karşılaşması oynamıştı. Romanya ekibi Petrolul Ploiești ile oynanan karşılaşma sonrasında da Samandıra Canbahar tesislerimizde bir hazırlık süreci ve akabinde de Avusturya kampı yapılmıştı iki on üç Temmuz tarihleri arasında. Evet değerli izleyenler, şu an itibariyle Allan Saint-Maximin'in transfer aracı geldi ve birazdan çıkış yapacak. Ailesi, kıymetli ailesiyle beraber İstanbul'dalar. An itibariyle Maximin İstanbul'a ayak bastı ve kendisiyle alakalı bütün bu özel görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Maximin artık İstanbul'da, tekrar hatırlatalım, kendisi ve kulübü Al Ahli ile kiralık konusunda prensipte anlaşmaya vardığı Maximin İstanbul'da öncelikle sağlık kontrollerinden geçecek ve ardından son aşama olan transfer görüşmeleri için kulübümüzde olacak. Kendisini sportif direktörümüz Mario Branco karşılıyor. Ailesini karşılayan sportif direktörümüz Mario Branco hemen pasaport kontrolünün önünde İstanbul'a ayak basar basmaz Sayın Mario Branco Maximin'i ve ailesini karşıladı. Birazdan pasaport kontrolünden çıkış yaparak kendisini bekleyen araca doğru yönelecek. Değerli izleyenler, biliyorsunuz dün akşam saatlerinde genç ve başarılı oyunculardan Oğuz Aydın kadromuza dahil edildi. Sabah saatlerinde de milli futbolcu Cenk Tosun prensipte kulübümüzle anlaşmış. Sağlık kontrollerinin ardından da resmi olarak anlaşma sağlanmıştı. An itibariyle de Maximin İstanbul'da, tekrar hatırlatalım, kulübümüzün kendisi ve kulübü Al Ahli ile kiralık transferi konusunda prensip anlaşmasına vardığı Fransız futbolcu Allan Saint-Maximin sağlık kontrollerinden geçmek ve transfer görüşmelerini ilerletmek üzere İstanbul'a ayak bastı. Pasaport kontrolleri hızlı bir şekilde yapılırken o sırada kısa bir sohbet ediyor sportif direktörümüz Mario Branco. Yolculuğunu nasıl geçtiğini, herhangi bir isteği olup olmadığını paylaşıyor kendisiyle. Ailesiyle de kısa bir sohbet oldu. Onlarla sık sık bu süreç içerisinde sportif direktörümüz Mario Branco da konuştu. Elbette Başkanımız Sayın Ali Koç, Yönetim Kurulu üyemiz Acun Ilıcalı, Teknik direktörümüz Sayın Jose Mourinho da bu transfer sürecinde büyük bir emek verdi. Şu anda yavaş yavaş
Buraya gireceğiz. Çıkmıyor mu? Hemen çıkmayacak.
hemen havalimanının iç kısmına doğru ilerliyoruz. Ailesi güzel çocuklarıyla beraber onlar da kısa bir bekleyiş olacak. Eşyaları araçlarına yüklenirken biraz dinlenecekler. Burada da güzel kızları babasıyla beraber, ailesi Maximin'le beraber kırk beş geçe on dokuz kırk beşte İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yaptı Maximin'in uçağı ve hızlı bir şekilde de pasaport kontrolleri yapıldı. Kendisini sportif direktörümüz Mario Branco karşıladı.
Bizler de yine detayları paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik sözümüzü burada noktalayalım. Tekrar karşınızda olacağız değerli izleyenler. Tekrar yayınımız devam edecek. Şimdi kısa bir ara verelim. Ardından tekrar beraber olacağız.